Merhaba arkadaşlar, İbrahim Yakup videolarına hoş geldiniz. Bugün İbrahim yanımda yok. Ee, şu an yani eve geldiğim için kendi bir video çekeceğim. Öyle bir kendimize özel bir videolarımız olacak. Arkadaşlar sizler için de bugün para, para, iPhone'de paralı oyunlar, yani iPad'de paralı oyunlar nasıl bedava indirileceğini göstereceğim. İlk başta arkadaşlar Safari'ye giriyoruz. Safari'ye Q A I nokta com arkadaşlar ben vereceğim. Siz yine kuayinok nokta com'a <clears throat> girin. Böyle bir şey çıkacak site. Burada sifon nokta com'a hediye yüklemesi istiyorsanız diyor. Yükle diyoruz. Şöyle hemen şuradan bir çıkalım. Burada bekliyor diyor arkadaşlar. Aslında arkadaşlar ilk videomuz bu değil. İbrahim yarın video koyacak. Ben bu videoyu ee, şimdi koyacağım. Onun için işte ilk videomuz bu değil. İkinci video diyebiliriz. FIFA şeydik. FIFA on beş var. Blitz Breaks'ı çekir. Minecraft çekeceğiz. FIFA on beş çekeceğiz. Blitz Breaks çekeceğiz. Yani bir, bir sürü oyun çekeceğiz. Evet arkadaşlar, e, uygulamamız yüklendi. Tıkla tıklıyoruz. iki nokta bir arkadaşlar yüklenecektir. Böyle bir site çıkacak. Site diyorum. İşte böyle bir şey uygulama. Yani işte şöyle tıklayalım. Özür dilerim. Evet. Bu arama butonuna arkadaşlar e, istediğiniz bir oyun yazabiliyorsunuz. Ben şimdi Minecraft yazayım. Minecraft Pocket Edition. Tıkladım arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda burada indiriliyor diyor. Fotoğraflarına falan bakın. İşte multiplayer falan oynayabiliyorsunuz. Burada iniyor arkadaşlar. Ben indirmiştim. Bekleyelim indirilmesini. Ee, işte Minecraft bir indirilsin, size göstereceğim. İşte arkadaşlar böyle İbo'yla Great World dünyamızı oynuyoruz. Ee, videolar şey hafta içi gelmez, ancak cumartesi pazar arkadaşlar. Yazın ama devamlı video gelecek. Bunu da aklınıza sokabilirsiniz. Bakın uygulamamız az kaldı, yedi. İşte böyle bekliyorsunuz arkadaşlar. Bir de bir tane daha örnek vereyim. G T A San Andreas yazın mesela bunu. Yalnız G T A San Andreas biraz uzun sürer. Sonra çıkıyor. Legend of Minecraft. Allah'ım yarabbim.
Ee, bir dakika, özür dilerim. Buraya giriyoruz. Burada Minecraft Pocket Edition yüklemek istiyor musun? Burada diyor. E, tıkladığınızda burada diyor bunu yüklemek istiyor musunuz? Ben vazgeçiyorum çünkü ben yüklü. Bunun için arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı arkadaşlar unutmayın.